Hayatım. Her şeyimsin. Anneciğim. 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 Her şeyim. Nefesim. Her şeyim. Annem. Canım annem. Her şeyim. Canım annem. Evimin huzuru. Canım annem. Annem. Anneciğim. Canım annem. Anneciğim. Canım annem. Canım annem. Benim meleğim. Sevgilim. Canım annem. Canım annem. Canım annem. Canım annem. Kahraman annem. Canım annem. Canım annem. Canım annem. Canım annem, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Anneler Günün kutlu olsun.
Canım anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler Günü kutlu olsun.
Canım anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler Günün kutlu olsun. Canım anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Canım anneciğim, iyi ki, iyi ki varsın. Uçuyorlar. Anneler, anneler günün kutlu olsun. Canım annem, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Anneler günün kutlu olsun.
Canım annem, anneler günü kutlu olsun. İyi ki varsın.
Canım anneciğim, anneler günü kutlu olsun. Dünyanın en güzel insanı anneciğim. Anneler günün kutlu olsun.
Benim canım annem, anneler günü kutlu olsun. Meleğim, anneler günü kutlu olsun. Canım annem, anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Anneler günün kutlu olsun. Canım annem, anneler günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Canım anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anneler günün kutlu olsun anneciğim.
Aşkım, anneler günün kutlu olsun.
Aşkım, anneler günün kutlu olsun.
Anneler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. En iyi annem sensin. Meleğim. Benim canım annem. Anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum anneciğim. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun.
Canım annem, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Güzel anneciğim, anneler günün kutlu olsun.
Canım anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Canım anneciğim, anneler günün kutlu olsun.
Canım annem, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Canım anneciğim, en değer verdiğim kişi sensin. Anneler günün kutlu olsun.
Canım annem, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Anneler günün kutlu olsun.